Merhabalar. Hepinize merhabalar. Bugün PUBG Lite oynayacağım. PUBG Mobile oynuyordum. Onu bıraktım artık. Şimdi bugün arena çekeceğiz. Arena oynayacağız. Bayağı güzel olacak gibi geliyor bana. İnşallah da güzel olur. Hemen arkadaşlar bakalım, arkadaşlarımız yok. O zaman bugün tek başımıza oynayacağız. Arkadaşlar artık başka sefere artık. İnternet çok kötü arkadaşlar. Kendi internetimi kullanıyorum, yine kötü. Evet, düzgün internet. Hı. Keşke basmasaydım. Ha. Evet. Arkadaşlar başlıyoruz. Ben yeni başladım. 23 seviyeyim. Profilim güzel. Ama şöyle derecede güzel. Evet arkadaşlar. M162 falan istediğiniz silahları bilsin. Ben otomatik kullanmayı seviyorum. Kardeşim 98 kullanıyor. 25 oldum. Otomatik kullanmayı bilmiyor. Kıskanıyor. Evet arkadaşlar. Anne bitti neredeyse. Tamam, bir turda oynayayım, veriyorum. Evet arkadaşlar. Niye susuyor? Evet arkadaşlar, daha başlamadık. Şimdi başladı. Ben o silahı yok etmiştim.
Team match, let's go.
Evet arkadaşlar. Evet. Bombişi bir fırlatıyoruz. Evet. AVM almaya çalıştı. Ama alamadı. Onun yerine ben aldım. Evet şimdi. Evet, olmadı. Evet. Birleşimiz sonunda oldu.
Sonunda abim ne bu yer aldı. Şop şop.